Aradan 23 yıl geçmesine rağmen Madımak yangını hala yüreğimizde yanmaya devam ediyor. 2 Temmuz 1993'te Sivas'ta Madımak'tan göğe yükseliyor kızıl yamalar. Seyre çıkmış polisler, jandarmalar. İçinde ozanlar, yazarlar, sanatçılar. Cayır cayır türküler, şiirler. Tutuştu, yandı sazların telleri. Şeytan diyor ki saçlarından yakalayıp aynı ateşe doğru sürmeli. Çok şükür dışarıdaki vatandaşlara bir şey olmamıştır diyen çilleri. 2 Temmuz 1993'te Sivas'ta Madımak'tan kara dumanlar yükseliyor gökyüzüne. Ama içindekilerden tek çığlık yok. Efide'nin saçları yandı. Kirpikleri, kaşları yandı. Sonra ateş tüm bedenini sardı. Yetiş ya Ali dedi. Sustu. Dışarıdaki itler kurtlar ularken onlar nefes söyleyerek, onlar semah döneyerek, onlar şiir okuyarak ve onlar saz çalarak yandılar. Hasretin önce sazı tutuştu. Elinden bırakmadı onu. Merhaba çocukla karşıladı Alevi. Ah dört kurşun olsaydı dedi. Bu canı sana vermezdim. Koca Nesimi'nin bıçak vurulmamış kızılbaş bıyıkları tutuşmuş yanıyordu. Üç telli curasını bırakmamış hala Olek Palma'ya ağız söylüyordu. Asım Bezirci yeni kitabının başında yakalandı alevlere. Kağıtları yanıp kül olunca.